Merhaba sevgili dostlar, değerli canlar. Kepez Alevi Bektaşi Kültür Derneği'nin hazırlamış olduğu ve YouTube kanalımızda yayınlamış olduğumuz Günün Konuğu programına bugün çok değerli bir isim konuğumuz oldu. Sayın Namık Karasu, Erzincan Fırat Boyu Derneği Baş, Dernek Başkanı. Hoş geldiniz başkanım, merhabalar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bizi konuk ettiğiniz için size Kepez Alevi Bektaşi Kültür Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Umuyorum ki güzel bir program olacak. Adım Namık Karasu, bin dokuz yüz yetmiş iki Erzincan Tercan Sarıkaya Köyü doğumluyum. bin dokuz yüz doksan beş yılından beri Antalya'da ikamet etmekteyim. Uzun yıllar sivil toplum örgütlerinde görev aldım. Bir dönem Alevi Kültür Dernekleri Disiplin Kurulu Başkanlığı yaptım. Bir dönem Hacı Bektaş Veli Vakfı'nda yönetim kurulu üyeliği yaptım. Mevcutta da Alevi Kültür Dernekleri Genel Merkez Delegesiyim. sekiz yıldır da Erzincan Fırat Boyu Dernek Başkanlığı yapmaktayım.
Evet, kutluyorum. Evet, sizi de böylece tanımış olduk. Dolu dolu birisiniz. Birazdan zaten sohbetimizde değineceğiz bütün bunlara.
Teşekkür ederim.
Dostlar, sivil toplum örgütleri, derneklerimiz toplumumuz için, ülkemiz için aslında çok önemli bir görev yerine getiriyor. Sivil toplum örgütlerinin önemini e, yaptığı çalışmalardan daha iyi anlayabiliriz. Özellikle zor günlerde, depremlerde, diğer felaketlerde, son zamanda yaşamış olduğumuz pandemi sürecinde daha çok anlamış olduk. Yardım paketlerinin dağıtılmasında, diğer hizmetlerin yapılmasında e, sivil toplum örgütlerine gerçekten ihtiyaç olduğu bir kere daha anlaşılıyor. İşte tam da bu noktada sivil toplum örgütlerinde hizmet eden başkanım gibi değerli dostların da yaptığı çalışmalar tabii ki çok önemli. Biz bugün bu vesileyle sivil toplum örgütlerinin önemini hem de başkanımızın, başkanlarımızı ve diğer sivil toplum örgüt temsilcilerini zamanı geldikçe sizlerle paylaşıp tanıtacağız sevgili dostlar. Öncelikle başkanımızın sekiz yıldır görev yapmış olduğu Erzincan Fırat Boyu Derneği'nde kuruluş amacı, faaliyetleriniz hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz başkanım?
Tabii. Ee, derneğimiz iki bin altı yılında güzel ilimiz olan Antalya'da kuruldu. Ee, kuran kurucu başkanımız Dursun Kaya Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ee, bu süreçte de iki bin on iki yılına kadar da görev alan tüm yönetim kurullarına, tüm başkanlarına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten dernekçilik zaman isteyen ve hizmet isteyen e, bir e, kurum. E, iki bin on iki yılına kadar değerli büyüklerimiz, değerli başkanlarımız, yönetim kurulu arkadaşlarımız derneğimizi o tarihe kadar amma iyi amma kötü getirmişlerdi. O tarihten sonra da değerli büyüklerimiz bizi bu göreve e, layık gördüler. Ben bir önce, e, öncelikle de bir e, sürede kurucu yönetim kurulunda da görev almıştım. Bizi bu güzel göreve bence ulu bir görev olarak tanım, tanımlıyorum. E, bizi layık gördüler. Biz bu göreve geldiğimizde şunu söylemiştim. Yani Her iki senede bir seçimin seçim yapmamızın doğru olmadığını, kural tüzüklerimize uyarak her üç yılda bir seçim yapmamız gerektiğini, bu süreçte de zorlu süreçlerin olabileceğini ama tüm büyüklerimize bizleri desteklemelerini arzu etmiştim. Bu süreç içinde de bu dönem üçüncü dönem, dönemimiz gerçekten hem yönetim kurulu arkadaşlarım, e, hizmet etmişlerimle beraber hem Erzincanlı hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. Tüm güçleriyle bizi desteklediler. Biz de bazı sosyal faaliyetleri yürüterek hem Erzincanlı hemşerilerimiz hem de Antalya'daki bazı sivil toplum örgütlerle beraber çalışmak için elimize gelen gayretleri gösterdik kıymetli başkanım.
Tebrik ediyorum. Yani zaten e, gerek sosyal medyada yakından da sizi tanıyorum. Yaptığınız çalışmalar tartışılmaz. E, özellikle tekrar ediyorum, bu pandemi sürecinde herkesin köşesine çekildiği bir süreçte Namık Karasu e, telefonlarla insanları arayıp durumunuz nasıl, ihtiyacınız var mı? İşte belediye ve diğer kurumlarla da irtibata geçip onlardan temin ettiği yardım paketlerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmıştır. Ben şahidim. E, ben yapmış olduğu bu hizmetten dolayı da kendisine ayrıca e, bu derneğin de bir üyesi olarak e, teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürler Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz kıymetli başkanım.
Başkan, derneğimize kimler üye olabiliyor?
Şimdi e, o zamanki Antalya Derneğimiz Antalya Erzincan Fırat Boyu Derneği altı altında. Biliyorsun bir derneğimiz de var. Yine Erzincan, Erzincanlar Derneği. Bizim derneğimiz biraz daha kapsamlı. Fırat Nehri'nin çıktı yani Erzurum'dan Malatya'ya da Antalya'ya kadar e, üye olabilir. Üye olan arkadaşlarımız da var. Biz bu konuda tüzüğümüz oldukça açık, oldukça düzgün tabii ki. Ama kültürü, kişiliği, kişilik yapısı bize uyan e, tüm dostları biz üye yapma tüzüğümüze uygundur.
Biraz daha çağdaş düşünen, laik düşünen, e, devrimlere, Atatürk devrimlerine inanmış, Cumhuriyete sahip çıkan ve e, biraz daha herhalde Alevi kimliğine sahip insan canlarımız e, daha fazla.
Tabii çağdaş. Çok onu aramıyoruz çünkü üyelerimiz var Antalyalı ama e, bizi bağrına basan Alevi demeyelim de ama sosyal demokrat Atatürk'ü kimi kimliği bize uyan, düşüncesi, düşünme tarzı bize uyan dostlarımız üye olabiliyor.
Evet. Evet.
Tabii biz Alevi Sünni burada ayrım yapmıyoruz. Alevi üyelerimiz de var. Çoğunluğu Alevi kökenli üyelerimiz, Sünni dostlarımız da var. Gerek Erzincanlı, gerek Antalyalı, Malatyalı, Gümüşhaneli, Erzurumlu. Herkesi bizim ama bizim gibi düşünen e, dostlarımızı üye yapma hakları var.
Evet, kutluyorum bir kere daha gerçekten. Sevgili başkanım, hem dernek başkanlığı yapıyorsunuz, hem de geçen dönemde de bir meclis üyeliğine adaylığınız vardı.
Evet.
Siyasette de aktifsiniz. Siyaset ve dernek işleri biraz zor olmuyor mu? Bu konuda çalışmalarınız ve görüşleriniz nasıl?
Şimdi e, Tabii ki o süreçte değerli hemşehrilerimden, değerli üyelerimizden ben izin alarak aday aday olmuştum daha doğrusu. Üyelerimizin, değerli büyüklerimizin bizim aday olmamızı ön sürdüler, öngördüler. Onların isteği doğrultusunda biz aday olduk. Tabii ki zor bir süreç. Hem ben ticaretle uğraşıyorum, kendi işlerim, hem dernek işleri, hem de e, siyasette biraz daha aktif olmak istemiştim. Meclis üyeliği nasip olmadı. Değerli partilerimiz bizim bir dönem daha beklememizi uygun gördüler. Ama tabii ki biz partimize hizmet etmeye devam ediyoruz. Hiç küsme, kırılma, darılma olmaksızın. E, tabii ki zor oluyor ama biz, tabii ben sisteme oturmuştum. Özellikle de yönetim kurulu arkadaşlarıma burada çok teşekkür ediyorum. Hem onlar hem Erzincanlı hemşerilerim, hem Mustafa Bülür abime, Hasan Meral abime, Hasan Bayır abime, özellikle de Bülent e, Ataş kardeşime de teşekkür ediyorum. Onların özverisiyle biz aday olduk. Elimizden gelen e, gayretleri Erzincanlar için yine harcayacaktık. Yine de harcıyoruz. E, ben olmuşum olmamışım hiç önemli değil. Bir Cumhuriyet Halk Partisi partimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Kıymetli Başkanım.
Sayın Başkanım, son zamanlarda e, bir klişe bir laf var. Siz de duymuşsunuz. Ya işte Aleviler de siyasetten uzak durmalı, siyaseti karıştırmayın. Böyle hep eleştirilere maruz kaldık. Ama şöyle baktığımız zaman hayatımızın, geleceğimiz, her şey siyasetçilerin elinde. Siyasetçilerin kabul edip edip etmemesine bağlı. Bizim yaşamımızın, geleceğimize yön vermek tamamen siyasetçilerin elinde. O halde biz e, Aleviler olarak özellikle siyasetin içerisinde olmalı mıyız? Yoksa bekleyelim birileri gelsin bizim adımıza laf mı söylesin?
Hayır, tam en iyi yerlerde yer almalıyız. En çok emeği veren özellikle Antalya'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki bizim Aleviler. Bakın bugün Antalya'da Muratpaşa Kadın Kolları Başkanımız Erzincanlı hemşerimiz, gerçekten kendisiyle gurur duyuyorum. Bu süreçte de ben bir Erzincanlı olarak tabii ki bir Erzincanlı'ya sahip çıkmak benim görevimdir. Ben elimden geldikçe Güler Başkanımıza sahip çıktım ve çok da gurur duyuyorum. Tabii ki Güler Başkanımız gibi nice Güler ablalarımız olmalı. Niye Abdül Özkanlarımız olmalı? Neden bir Muratpaşa İlçe Başkanı Alevi olmasın? Neden Antalya'da bir tane iki tane e, insanımız milletvekili olmasın? Neden bir tane belediye başkanımız olmasın? Meclis üyelerimiz var. Bunların birçoğunu tabii ki e, bizler seçtik, bizler önerdik. Ama bu arada tabii ki e, özellikle de Muratpaşa'da Muratpaşa Belediye Başkanıma da ve Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine de teşekkür ediyorum. dört beş tane de onların önerisiyle e, seçildi. Bu yeterli mi? Bence değil. Daha da bunun artması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Alevilerin yüzde doksan dokuzu Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veriyor. O seviyede de temsilcisi olması hepimizin arzusudur. Aleviler siyasetin içinde olmalı. Hangi parti olursa olsun, C H P olabilir, diğer e, Kendilerine uygun, yakın gördüğü partilerde bence siyaset yapmaları gayet doğrudur. Bunun özellikle de Erzincanların olmasını benim arzumdur.
Eyvallah Sayın Başkanım. Yani gerçekten sizin dediğiniz gibi Aleviler e, siyasetin içerisinde olmalı. Biz bunları söylerken tabii birileri sakın bizi yanlış anlamasın. Biz ayrımcılık yaptığımız yok. Bütün kurumlarımızda hem Alevi derneklerinde hem de işte Erzincan Fırat Boyu Derneği'nde üyelerimizin büyük bir bölümü Sünni dostlarımızdan da oluşuyor.
Aynen.
Biz e, böyle bir ayrımcılık yapmak istemiyoruz, yapmıyoruz da. Ama tabii ki bizim geri kalmış, sorun olarak birikmiş arkamızdaki o sorunları da dile getirmek mecburiyetindeyiz. Çünkü biz bu kurumlar bu amaçla kuruldu. Toplumumuzun sorunlarını dile getirmek amacıyla kuruldu. Dolayısıyla bizim sorunumuzu da en iyi kim dile getirebilir? Elbette ki derdi çeken bilir. Elbette ki o sorunu birebir yaşayan insanlar bilir. Aleviler bilir sorununu. Yani bir cemevi sorununu, bunu daha önceki konuklarımızla da konuştuk, paylaşmıştık. Onlar da aynı düşüncelerdi. Bizim sorunlarımızı en iyi bizler dile getirebiliriz. O yüzden de sizin de dediğiniz gibi biz siyasetin ta göbeğinde olacağız, olmalıyız. En doğru şeyleri birlikte yapmak zorundayız. Ben de aynı şekilde düşünüyorum Sayın Başkanım. O yüzden de sizin bu yürekli davranışınızdan dolayı sizi de kutluyorum gerçekten. Ee, zor bir süreçten geçiyoruz. Ee, özellikle bu pandemi sürecinde birçok işsizimiz de oldu gerçi ekstradan. En çok size e, toplumumuzdan, halkımızdan gelen talep neydi?
Şimdi başkanım bu süreçte biliyorsunuz bu o insanların bir anda bir bunalım, bir anda hiç alışık olmadığı, dünyada belki görülmediği, hepimizin de şöyle bir e, ne oluyor dememize kalmadan insanlar herkes e, evlere hapis oldu.
İlk defa yaşanan, evet.
Birçok insanların, birçok hemşerilerin, birçok üyelerimiz de hazırlıksız bir şekildeydi. Bir anda işte mecburen e, sağlığından dolayı içeri e, mahkum kalmak zorunda kaldılar. Bu süreçte de biz Erzincan Fırat Boyu Derneği olarak ne yapmalıyız? Yani biz bugünlerde hemşerilerimizin yanında olmalıyız diyerek yönetim kurulu arkadaşlarımla sık sık telefon görüşmesi yaparak ve biz bunları e, mutlaka sosyal faaliyete, yani üyelerimize yardımlaşmaya çevirmemiz lazım olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Sosyal medyada da sizi takip ediyorum. İşte ihtiyacı olan canlar telefon numarasını, e, numaranızı da vererek talebi olan varsa bize iletişime geçsin demiştiniz.
Evet.
Evet.
Aynen, hem sosyal medya üzerinde bunu artık son şeyinden çıkar Erzincanlı olmayanlara da biz elimizden gelen yardımı yapma kararı aldık. Çünkü artık zaman insan zamanıydı. Yani ayrımcılık yapma zamanı değil. Belki de bir Erzincan Fırat Boyu Derneği olarak yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber bu talepleri ben zaman zaman belediyelere, zaman zaman iş adamlarımıza, zaman zaman meclis üyelerimize paylaştım. Hepsine ben burada çok teşekkür etmek istiyorum. Özellikle mesela sıcak aş konusunda Muratpaşa Belediyesi'nin altmış beş yaş üstüne benim yaklaşık altmış kişi üzerindeki talebimi tereddütsüz e, Muratpaşa Belediyesi, Muratpaşa sınırları içinde yaşayan, yaşayan belki durumu uygun, maddi durumu uygun ama bir pazara çıkıp bir alışveriş yapamamanın sıkıntısını yaşadığından dolayı Muratpaşa Belediye Başkanımız ve Muratpaşa Belediyesi bu eksikleri giderdi. Ardından Büyükşehir Belediyesi, işte özellikle sizin de e, olduğunuz bölge, Kepez bölgesinde büyük sıkıntılarımız vardı.
İşte Konyaaltı'nda sıkıntılarımız vardı, döşeme altında sıkıntılarımız vardı. Ben bunları e, iş adamımız e, Binali Efe üzerinden Büyükşehir Belediye'mize ulaştırdım. E, Büyükşehir Belediyesi de bu gibi eksikler inanın en kısa zamanda belki de birçokunu araştırmaya fırsat bulmadan, yani bu insanın gerçekten yardıma ihtiyacı var dediği insanlara bazı riskler alarak, hatta da üç beş üye, üyesini de işte İstanbul'da gelmiş burada mağdur kalan aileler vardı. Ben bunları e, sosyal e, Kültür Müdürümüz Güven hocamıza da ilettim. Onun üzerinde de e, belki ufacık da olsa yasaların dışına çıkarak, yani e, ikametgah örnek veriyorum İstanbul'da ama adam burada kalmış, gelmiş, mağdur kalmış. Bu gibi insanlara sıcak aş yardımında bulundular. E, Konyaaltı Belediyesi gıda paketi, yine onlarda talebi, talepte bulundum işte Konyaaltı'nda mağdur olan insanlara. Sağ olsunlar yine bizim meclis üyemiz e, kıymetli ablam, ismini hatırlayamadım şimdi. Onun üzerinden e, sağ olsun destek aldık. Bizim üzerimize sağ olsun belediyeler gitti. İşte Abidin Özkan bunu Konyaaltı Belediye'miz gönderdi. Erzincan Fırat Boyu Derneği'nde selam var. Bunun üzerinde yaklaşık ellinin üzerinde kişiye Konyaaltı Belediye'miz, yüzün üzerinde Muratpaşa Belediye'miz, e, zannediyorum ellinin üzerinde de Büyükşehir Belediye'miz. E, özellikle de ben burada Kepez Belediye Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. E, Belediye Başkanı yardımcımıza ben ihtiyacı olanların listesini verdim. Bir gün sonra herkesin paketleri e, kıymetli üyelerimize ve bir, birçoku da üyemiz değil ama gerçekten yardıma ihtiyacı olan insanlardı. Ulaştırdı. Daha sonra biz ulaştırmaya devam ettik. Zaman zaman süreç uzun sürdü. Bir paket verdi ama bir hafta sonra bitti. Daha sonra biz bunu iş adamlarımıza, meclis üyelerimize ve belediye başkanı yardımcılarımıza iletmek zorunda kaldım. Birçoku da kendi imkanlarımız ama gücümüz yetmiyor. Gerçekleri söylememiz gerekiyor. Özellikle ben burada Muratpaşa Belediye Başkanı Yardımcımız Sayın Hasan Kaçmaz Başkanıma, Başkan e, Meclis Üyemiz Yılmaz Altun'a, Meclis Üyemiz Nuran Gök ablama ve Özgür Güngör'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten fedakarlık, fedakarlık yaptılar. Bu belediyeden dışında mümkün mertebe kendi imkanlarını kullanarak bize paket e, talebimizi bizzat bize e, teslim ettiler. Biz de e, gerçekten üyeler, yönetim kurulu arkadaşlarımızdan tespit ettiğimiz e, üyelerimize ve birçok da üye olmayan insanlara o zor günlerde o paketleri götürdük, teslim ettik. Geçen hafta geldiğimizde kıymetli başkanım bir memleket dönüşümüzde yine e, yoğun bir telefon aldım. Bunu da gücüm iş adamımız Sayın Binali Efe'ye yetti. Durumu ona izah ettim. Sayısını söylemeyeceğim. Yüklü bir e, miktarda bize paket alma yardımında bulundu. Bizzat ben de e, yani bizim dürüst çalışmamızdan biri de bu, kime verdiysem ismini, soy ismini ve telefon numarasını yardım eden hem e, belediye başkanlarımıza hem meclis üyelerimize hem de iş adamlarımıza bildirdim. Onlara ben burada çok e, teşekkür ediyorum. Allah lokmalarını kabul etsin. Onların aracı, aracılığıyla biz birçok üyelerimize derman olduk diye düşünüyorum.
İşte bu. Yani Sizin de dediğiniz gibi biz emeği geçen, destek veren bütün kurum temsilcilerine, meclis üyelerimize, belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bizler de teşekkür ediyoruz. Yani çalışana çalışıyor demek bizim de görevimiz. E, hizmet edene, destek verene de kimler destek vermişse başkanım bir bir isimlerini de saydı. Biz onlara da teşekkür ediyoruz. Umut ediyorum diğer seçilen arkadaşlar da onlar kadar biraz daha yardımcı olur, destek olur, toplumumuzla iç içe olur. E, gerçekten kutluyorum başkanım. E, iş konusunda da yanılmıyorsam size çok müracaatlar oluyor değil mi? İş istihdam konusunda
Evet, şimdi e, yine ben burada gerçekleri söylediğim bazı arkadaşlarım diyor ki ya Muratpaşa Belediyesi'ni çok övüyorsun. İnanın övmüyorum. Ben kendime göre demokrat hakkımı savunmak istiyorum.
yaşadığınızı anlatıyorsunuz.
Yani şimdi bakın bizim en çok yükümüzü Muratpaşa Belediyesi karşılıyor. Yani bunu inkar etmemiz doğru değil. Ben burada geçen e, memlekete gittiğimizde de bizim e, memlekette de bir e, gazeteye konuk olmuştum. Orada da söyledim. Büyükşehir Belediyesi'ni ve Kepez Belediyesi'ni bizlere kapılarını açmasını istiyoruz. Özellikle biz e, yöre derneklerine ve Alevi derneklerine, gençlerimiz hep işsiz. Yani Murat e, Paşa Belediyesi mümkün mertebe e, yükümüzü karşılıyor. Konyaaltı Belediyesi mümkün mertebe yükümüzü e, taşıyor. Ben burada bu talebi hem e, Büyükşehir Belediye'mize, Sayın Muhittin Başkanıma buradan sesleniyorum. Hem Kepez Belediye Başkanımız Hakan Tütüncü'ye sesleniyorum. Birçok bize iş talepte, talebinde bulunan üyelerimiz var. Birçok büyük işler istemiyoruz. İşte masa başı da çok isteyenimiz yok. Yani e, mümkün mertebe insanların geçinebileceği işlerde taleplerimiz var. E, bunu da hem iki başkanımıza duyurmak istiyorum. E, pek yakında da bu ortam biraz daha sakinleşirse hem Kepez Belediyesi hem de Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etme olanımız olacak. Bu talepleri onlara ileteceğiz. Biraz da bize versin. Bakın siyasette eksiğimiz şurada oldu. E, Sayın Başkanım, e, biz Aleviler, Alevilikten bahsettim. Büyükşehir'de bir tane meclis üyemiz var. Hala biz eksiyiz demek ki daha biz e, Ali Polat abimiz var. O da mümkün mertebe e, kendi kendine yetiyor. E, Binali Efe Başkanımız var. Biliyorsunuz Anayasa Yönetim Kurulu'nda bütün dertlerimizi zaman zaman ona anlatıyoruz. O da işte e, çok şey olunca da işte Sayın Başkan'a e, ne kadar yüz tane dert olursa en azından bir tanesini çözmeye çalışıyor. Onun üzerinde mümkün mertebe biz destek almaya çalışıyoruz. Şu süreçte ama gerçekten Büyükşehir Belediyesi şu pandemi sürecinde elinden gelen desteği sağladı. Hem sıcak aşı olarak hem gıda paketleri olarak hem de Antalya'yı gerçekten çok güzel disiplin bir şekilde yönettiler. Temiz bir Antalya. Burada sizlerin huzurunda bütün merkez belediye başkanlarına, Döşemealtı Belediye Başkanımıza, Konyaaltı Belediye Başkanımıza, Muratpaşa Belediye Başkanımıza, Kepez özellikle de Büyükşehir'e çok teşekkür etmek istiyorum.
Evet, siz zaten mesajı verdiniz. Umut ediyorum e, mesaj e, gitmesi gereken yerlere gidiyordur. Alırlar.
Siz yaz aylarında zaten dolu dolu etkinlikler de yapıyorsunuz başkanım.
Evet.
Piknikler düzenliyorsunuz. Böyle çok geniş katılım oluyor. İşte kış aylarında da geceler düzenliyorsunuz. Gene sizin e, sizin deyiminize çok görkemli oluyor.
Evet.
Evet, yani ben de katılıyorum e, bu etkinliklere. Bu sene bu süreçten dolayı bir erteleme var mı? Yapılacak mı?
Şimdi zaman zaman biliyorsunuz biz Antalya'da bir de e, bizim yaklaşık on sekiz dernek, bir de inşallah sizin dernekte katılırız, on dokuz dernek Güç Birliği dernekler altında bir e, büyük bir grubumuz var. Bunun yaklaşık on dört derneği yöresel dernekler. Burada da e, e, Çorum Dernek Başkanımız Cemalettin Pelen'e çok teşekkür ediyorum. Onun önderliğinde Güç Birliği derneklerimiz var. O Güç Birliği derneklerimizde her yıl işte Mayıs'ın ilk haftası işte Alevi Kültür Dernekleri'nin önderliğinde piknikler düzenliyoruz. Sizin bahsettiğiniz yaklaşık her en az on bin kişinin katıldığı piknikler oluyordu. Bu sene bu durumdan dolayı iptal edildi. Önümüzdeki günlerde e, zannediyorum ki hatta biraz ortalık sakinleşse bir piknik planımız var yine bizim. E, ama tabii kimseye zarar vermeden. Şu an büyük bir ertelenmiş bir programımız yok. Sadece bir piknik erteledik. İşte biliyorsunuz on dört Mart'ta bir gece düzenledik. Tam bizim geceden sonra o sıkıntılar meydana geldi. Biz mümkün mertebe etkinliklerimizi yapmaya çalışıyoruz. Mümkün mertebe üyelerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Mümkün, mümkün mertebe destek olmaya çalışıyoruz kıymetli başkanım.
Yani
Özür dilerim. Ee, Konyaaltı e, Meclis üyemizin ismini unutmuştum. Demet Gündüz ablama gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani oradaki e, Konyaaltı'nda da bizim köprümüz ablamız oldu. Sağ olsun onlar da bize büyük bir destek sağladılar bu konuda da. Burada da Semih Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ee, burada da Demet ablama da çok teşekkür ediyorum. Çok özür diliyorum. Benim de akrabam, ismini de unuttum. Ee, kusura bakmasın. Bir anda heyecana denk geldim.
yok vallahi yani bu bir samimiyettir tabii. Ee, gerçekten yaptığınız çok güzel. Yani hizmet edenlerin de adını anmak, onlara teşekkür etmek, e, boş geçmemek o da bir erdemliktir. Bu konuda da sizi tebrik ediyorum. Yani öyle ya, ismi hizmeti geçmişse, size destek olmuşsa bunun da hakkını vermek gerekiyor. Sayın Başkanım, e, Namık Karasu alanlarda koşturan, dolu dolu e, görevini yerine getiren bir başkanımızsınız. Ama bakıyorum bir sürü derneklerimiz var. İşte sizin o güç birliği derneklerinizde gördük ama onlar biraz geri planda kaldı gibi. Ben öyle hissettim. Yanlış mı düşünüyorum? Yani böyle zamanda aslında tam da derneklerin ön plana çıkması lazımdı.
Vallahi
Siz yaptınız. İşte başka bir iki kurum belki ön plana çıktı. Ama diğer kurumlarımız biraz geri plana.
Evet, gerçekten öyle oldu. Yani belki bir iki kurum önderlik yaptı ama geri durdular. Ben bu süreç hiç geri durmadım. E, durmak da istemedim çünkü süreç uzun bir süreçti. Yani bir gün evet yardım ettik ama bir hafta sonra bu paketlerimiz bitti veya bu e, ikinci sıkıntı başladı e, vatandaşlarda. Bunun için biz yönetim kurulu arkadaşlarla yani Abdin abiden almıştık ama bir başka iş adamımızdan alalım e, talebi oldu. Mesela e, Zeytinköy'de biliyorsun bir e, virüs sıkıntısı yaşandı. Sağ olsun belediyeler, devletimiz, valimiz yardım etti. Daha sonra süreçte yaklaşık yirmi bir yirmi iki kişi gerçekten çok zor e, süreç geçirmişti. Onların içinde olan Murat Paşa e, gece Temizlik şefi Murat abim durumu bana izah etti. Yani belediyelerle artık bu talep istemiyorlar dedi. Ben bunu e, meclis üyemiz Nuran Uğur ablama ilettim. E, tabi o sırada memlekete gittim geldim. Bu hafta içinde o insanların eksiklerini e, Muratpaşa Belediyesi yine Nuran ablamın üzerinde tek tek evlerine götürüp teslim etmiş. Bu açıda kapanmış. Demek ki daha sürecimiz sıkıntılı. Belki daha devam edecek. Bunun için de e, ben burada da sesleniyorum.
Evet, evet.
Gerçekten e, yardım etmek isteyen iş adamları mutlaka bizleri bulsunlar, bizim kurum başkanlarını bulsunlar. Eminim ki bizlerin tespit ettiği insanlara bizzat e, paketlerimiz götürüyoruz. Yani şeffaf olsun amacıyla mesela Binali Efe Başkanım sağ olsun geçen hafta ben döndüğümde e, durumu izah etti. Ben gittim paketleri aldım kendi aracımla. Yönetim kurulu arkadaşım bir de Mustafa abim var sağ olsun. Onu da yanıma alarak tabi arkadaşlarıma sorarak kime kime vermemiz gerektiğini, mesela Bülent Ataş kardeşim iki üç kişi ödedi, önerdi. Onların önerisini dikkate alarak gerçekten ihtiyacı olan e, üyelerimize, üye olmayan, gerçek ihtiyacı olan insanlara biz e, yardımımızı yapıyoruz, yapmak zorundayız. Bizim görevimiz bu. Evet, ben burada senin aracından söylüyorum. Antalya'daki sivil toplum örgütlerine sesleniyorum. Herkesin içinde e, çok Binali Efe'nin ismini andım ama o Binali Efe gibi insanlar mutlaka vardır. Birer, ikişer, üçer, yani beş kişiye derman, beş kişiye dermandır. Bu süreç uzun bir süreç oldu. Belki ilk, ilk adette birçok dernek yardım etti ama daha sonra belki e, geri durdular. Belki geri durmak zorunda kaldılar imkansızlıklardan dolayı ama ben burada sesleniyorum. Burada değerli başkanlarıma, yönetim kurullarına, iş adamlarına seslensinler. Belki belediyelerin artık imkanları gerçekten e, sıkıntılı bir süreçte kaldı ama ben inanıyorum ki iş adamlarımız en az her iş adamımız bir on kişiyi, on kişi on gün besleyebilecek iş adamlarımız vardır. E, sürecimiz devam ediyor. Biz üyelerimize, sıkıntısı olan dostlarımıza yardım etmek zorundayız. Ben bunu yaparken de Antalyalıdır, Erzincanlıdır birçoğunu ayrım etmeden gerçek ihtiyacı olan insanları bizzat kendi aracımla götürüyorum, paketlerini veriyorum. Kim e, yardım etmişse de onun bilgisini paket sahibine bildiriyorum. Bu arada da e, Anadolu Birliği'nin Genel Başkanı Bedri Yalçın'a da teşekkür etmek istiyorum. Birçok üyelerimize paket ulaşımında kendisi de yardım etti. Sayın Başkanıma burada sevgi saygılar iletiyorum.
Sözümün başında da söylemiştim. Sivil toplum örgütleri e, gerçekten ülkemiz için çok önemli. İşte biraz önce sizin bahsettiğiniz, anlattığınız, onca yaptığınız faaliyetleri, halkla aradaki koordineyi sağlamanız işte tam da sivil toplum örgütlerinin yapmış olduğu projelerdi. E, bu nedenle derneklerimiz çok önemli. Derneklerimize başta iş adamlarımız, kurumlarımız, belediyelerimiz, valilikler, devlet sahip çıkmalı.
Ondan sonra da halkımız, üyelerimiz derneklerine sahip çıkmalı. İşte bu çok güzel çalışmaları ve vermiş olduğunuz mesajları yapabilmeniz, daha güçlü olabilmeniz için, olabilmemiz için üyelerimizin de bizlere sahip çıkması gerekiyor.
Aynen.
O yüzden de sizleri e, kutluyorum bir kere daha.
Ben teşekkür ederim.
Programımıza katıldınız, derneğimizi ziyaret ettiniz, e, lokmanızı getirdiniz. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah var etsin. Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Bundan sonraki yapacağımız programları biz aslında sizin önerileriniz doğrultusunda da yapmak istiyoruz. O yüzden de bize önereceğiniz yorumlarınızı KABDER T V'nin yorum bölümüne yazarsanız oradan sizin bu istekleriniz doğrultusunda konuklarımızı davet etmeye devam edeceğiz. Evet başkanım, son sözünüz izleyicilerimize.
Ee, bizi izleyen tüm dostlara ben çok teşekkür ediyorum. Öncelikle size de çok teşekkür ederim bizi misafir ettiniz. Ama ben burada Erzincanlı hemşehrilerimize şunu söylemek istiyorum. Lütfen gençleri derneklerimize gönderin. Lütfen en büyük eksiğimiz bizim gençlerimiz. Gençlerimiz derneğimize gelsin. Hem size hem bizi izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Umuyorum güzel bir program oldu.
Eyvallah. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.